Hepinize merhaba, günaydın. Saatlerimiz sabah yedi buçuğu gösteriyor ve ben bu hafta sonu Denizli'ye gidiyorum. Zaten e, uzun zamandır Denizli'ye gitmeyi istiyordum. Arkadaşım falan da var orada. Onun yanına hem ziyaret hem de Denizli'yi merak ediyordum. E, bu hafta sonu Denizli'de Milyon Fest de var. E, bu denk gelmişken kaçırmayayım dedim çünkü çok sevdiğim sanatçılar geliyor. Madrigal, Athena, işte Yaşlı Amca, Manga, e, Güneş falan var. E, o yüzden Milyon Fest'e gideceğiz. Sonrasında Denizli'yi gezeceğiz. Ben de vloglamak istedim. O zaman Denizli'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, Denizli'ye geldim. Arkadaşımın evinde bir kahvaltı yaptık. Şimdi e, teleferiğe geldik. Öyle ben onların yanına kaçar. Hadi bye. Teleferikle Bağbaşı Yaylası'na geldik. Burası o kadar soğuk ki. Yani dondum, üstüme ceket giydim de bu bile fayda etmiyor. Ben Antalya'nın serinliğine alıştığım, ay sıcağına alıştığım için incecik giyinmiştim ama <laughs> dondum. Az önce de piknik yaptık. Bizim Max Pinterest pikniği gördünüz. Şimdi öyle yaylayı geziyoruz. Öyle gezmeye devam. Akşam da e, konsere gideceğiz. Birkaç saat sonra öyle. Evet arkadaşlar, şimdi konser alanına doğru gidiyoruz. Maalesef benim telefonumun şarjı on dokuz kaldı. Gerçekten salaklık ettim. Yani e, teleferiğe gidince bir sürü video fotoğraf çektim. Şarjımı bitirmişim. Sonra eve üstümüzü değişmeye gittiğimizde de şarjı sokmayı unuttum. on beş şarjla resmen konser alanına gidiyoruz ya. Neyse, umarım yani Madrigal ve Athena'yı çekebilirim. Zaten Beydemir'e yetişemedik. Öyle. Şimdi Yaşlı Amca var. Yaşlı Amca'nın bir kısmını dinleriz. Sonra da zaten Madrigal, sonra da Athena çıkar artık. Öyle. Şimdi e, otobüsteyiz ve gidiyoruz.
Selamlar, vlogun ikinci gününe hoş geldiniz. Dün akşam maalesef telefonumun şarjı bitti dediğim gibi. Athena konserinde sadece iki video çekebildim. <laughs> Sonra tamamen telefonum kapandı. Öyle neyse ki o çektiğim videolarda çok güzel çektim. Instagram'da paylaşacak story çıktı yani bana. Şimdi e, seyir tepesi varmış burada. Denizde, oraya gidiyoruz. Üniversitenin içinden e, gideceğiz. Hem üniversiteyi de bir görmüş olacağım. O şekilde Denizli e, güzel gidiyor. Gerçekten de konser de aşırı güzeldi. Yani hayatımda en eğlendiğim gündü diyebiliriz. Athena bayağı coşturdu. Madrigal de çok güzeldi. Zaten hayran olduğum bir grup. Öyle. Bakalım bugün nasıl geçecek. Bugün Manga, Lizey, ay Lizey değil, Emlisa, Sel şey var. Güneş falan var. Öyle. O zaman seyir tepesinde görüşürüz. Hello. Şimdi şeyden geldik, seyir tepesinden. Eve doğru yürüyorum. Evde bir makyajımızı tekrar tazeleyeceğiz. Sonra e, şeye gideceğiz işte, konsere. İlk başta Emlisa çıkacak. Umarım beş kırk beşe yetişebiliriz. Biraz yetişemeyecek gibiyiz ama dün de zaten yaşlı amcayla e, şeye Ufuk Beydemir'e falan yetişemedik. Bakalım ya. Umarım yetişiriz. Eve gidip bir şeyler de yiyeceğiz. Öyle. Konser alanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, konser alanına doğru gidiyoruz. Bilekliklerimizi taktık. Şöyle göstereyim. Bugün konserin, festivalin son günü. Ee, Umut Kuzey var şu an sahnede. O şekilde sonrasında e, güneş çıkacak ve en sonunda manga.
on iki tane.
Konserde gösteririm size nasıl olduğunu. Şimdi size outfitimi göstereyim.
Man, man, bizden ata, sizden Türk, ata, ata.
Selamlar, vlogun üçüncü gününden herkese merhaba. Turist Ömer modumuzdayız yine. Bugün de Pamukkale'ye geldik. İlk önce Hierapolis Antik Kenti'ni gezeceğiz. Sonrasında da ay düşüyordum. Sonrasında Pamukkale'ye gideceğiz. Dün yine konser çıkışı şarjım bittiği için size bir durum incelemesi yapamadım. Ama e, zaten çektim, göreceksiniz. Manga konseri o kadar güzeldi ki. Ya güneş biraz geç çıktı. Biraz da erken bitirdi konseri ama o da güzeldi yani. Bazı şarkılarını bilmiyordum. Bildiğim şarkılarında eğlendim. Manga'da aşırı eğlendik. Gerçekten mükemmeldi. Manga'nın samimiyeti falan bayağı iyiydi. Ve de şey, manga konserine giderseniz poster götürün. Posterleri imzalıyor yani. Öyle. Çok güzeldi. Bakalım bugün Pamukkale'ye gezeceğiz. Nasıl olduğunu gösteririm size de. Hadi gezelim.
Evet arkadaşlar, şimdi travertenlerdeyim. Burası gerçekten bir doğa harikası. Yani kireç taşlarından bu şekilde aşınarak bir şey oluşması çok güzel. Bakın böyle sular var. Ayaklarınızı sokuyorsunuz ve sıcak su. Çok beğendim yani. Çok güzel fotoğraflar da çekindik. O şekilde. Bence Pamukkale travertenleri uzaktan e, karlı dağ gibi gözüküyor ama gelince anlıyorsunuz. Zaten hepsi e, taşlaşmış. Bakın şurada bir tane ağaç var. Sanki karın içinde bir tane ağaç çıkmış gibi görünüyor. Öyle. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Zaten bugün e, akşam altı buçukta biletim var. Antalya'ya geri döneceğim. Artık bu kız akademik olması lazım. Çok gezdim. Yeterince gezdim, artık finallere çalışmam lazım. Çünkü finaller Haziran'ın ilk haftası başlıyor. Öyle. Selam dostlar. Dün en son sizi Pamukkale'de bırakmışım. Ondan sonra video kapanış çekmeyi unutmuşum. Ben Antalya'ya geldim. Sonra akşam geldim. Hatta yurda zar zor yetiştim. O yüzden kapanışı çekmeye vakit bile olmadı. Saat on ellide yurda giriş yaptım. on dakikayla neyse ki yetiştim. Genel olarak Denizli gezimi de değerlendirecek olursam, şöyle hatta bir yere oturayım daha rahat olsun. Ben şu an e, kampüsteyim. Şeyimi almıştım. Fakülteden kargomu almıştım. Sonrasında bir market alışverişi falan yapacağım. O yüzden dışarı çıkmışken size de hemen bir kapanış çekeyim dedim. Denizli gezimi değerlendirecek olursam gerçekten çok dolu dolu, güzel geçen bir üç gündü. Yani e, gezebileceğim her yeri gezdim. Zaten Denizli küçük bir şehir. Yani e, öğrencilik olarak bakarsak öğrencilik olabilir ama gezecek çok bir yer yok. Yani üç günde tüm Denizli'yi gezdik. E, İleride çalışma açısından güzel olabilir. Hani hastanesi zaten çok büyük değil ya. E, buranın hastanesine göre daha küçük olduğu için belki daha rahat olabilir. Öyle düşündüm. Ama ben her şekilde Akdeniz'i tercih ediyorum. Kampüs olarak falan Akdeniz çok daha iyi. Avantajları daha fazla. Mesela oranın kampüsünde e, otobüsler falan yok. Hep yürüyerek gidiyorsun her yere. O çok sıkıntı bence. Sonra başka... Yani e, sadece festival oluyor. Milyon Fest. Onun haricinde pek konserler yapılmıyormuş. Burada daha çok konserler yapılıyor. Daha çok gezecek yer var. Ama pahalılık konusunda Antalya tabii ki daha pahalı. Ama ben zaten normalde Antalya'da yaşadığım için alıştım bu pahalılığa. Denizli bir tık daha ucuz. Ulaşım konusunda e, Yani Denizli ile Antalya fiyat olarak benziyor. O şekilde. Hemşirelik fakültesi olarak düşünecek olursak tam Denizli'deki hemşirelik fakültesini bilmiyorum ama bizim fakülte sıralama açısından daha iyiydi. Öyle. Milyon Fest'e giriş açısından da, ay hep açısından açısından dedim ama Milyon Fest'e ilk olarak şey işte bilet aldıktan sonra girişte sizi çok kontrol ediyorlar. Ben çanta bile götürmedim. Çünkü kolonyaya da, dahi her şeyi alıyorlardı. Gloss falan götürmedim o yüzden. Bayağı sıkı bir denetim oluyor. Öyle ve otel, yapılan otel, festivalin yapıldığı bayağı uzaktaydı. Bizim kampüsten bindik biz. Yani kırk kırk beş dakika uzaklıktaydı. Öyle. Sonrasında Pamukkale'ye gittik. Pamukkale de çok güzeldi. Yani değişikti biraz. Kireçli su biraz değişikti ama bayağı güzeldi yani. Sonrasında bir gölet falan vardı orada. Orayı gezdik. Sonra da işte ben eve döndüm. Ya yolculuk beklediğimden daha uzun sürdü. üç saat yazıyordu. dört buçuk saat falan sürdü. O yüzden geç kalacağım diye biraz korktum. Hatta bir şey oldu. Size onu da anlatayım. Ben işte otobüs mola vermişti. Şu gözlüğü de çıkarayım. Otobüs mola vermişti. Sonra yarım saat mola vardı. Ben de işte e, oturuyordum bir tane kafe gibi bir yerde. Sonra dediler ki işte Güney Akdeniz yolcuları binsin e, otobüsüne, e, süreniz gelmiştir falan diye. Sonra baktım şoför biniyor. Ben de direkt o otobüse bindim. Hiç ismine falan bakmadım. Uzun süredir şehirler arası yolculuk yapmayınca işte böyle şeyler olabiliyor. Bindim. Sonra benim şarj makinem şarjdaydı. Allah Allah diyorum, şarj makinem yok. Biri aldı mı acaba? Bir telaş falan oldum. Sonra işte orada kadın vardı. Kadına falan sordum. O da bilmiyorum diyor. Allah'ım ben böyle bir stres, anksiyetem falan tuttu. Sonra e, işte dışarı indim otobüsün önüne. Muavini bekliyorum. Muavin gelmiyor. Şoför de yok. E hani otobüs kalkacaktı? Sonra işte bir baktım bizim muavin geldi. Abla sen neredesin ya dedi. Seni bekliyoruz falan dedi. Ben yanlış otobüse binmişim. <gasps> Pamukkale otobüsüne binmişim. Yani Pamukkale adlı otobüse binmişim ama Güney Akdeniz'e binmem gerekiyor. Hiç fark etmedim. Allah'ım o günün e, gezinin yorgunluğu falan dikkatsizlik yaptı yani. Sonra kusura bakmayın dedim. Çok yorgundum. E, dikkatimden kaçmış. Neyse az kalsın denizde <laughs> kalıyordum. Allah'ım ya öyle bir şey yaşadım yani. Neyse ki e, otobüse bindim ve sağ salim Antalya'ya gelebildim. Öyle benim için çok güzel bir e, deneyimdi. Farklı şehirler görmek. Yani önümüzde e, daha gezilecek çok şehir var. Farklı şehirlere gittiğimde yine size vloglar çekerim. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım Öğrenci Hemşire Hülya. Orada da daha aktifim. Orada e, daha çok story paylaşıyorum, hikayeler paylaşıyorum. Kendinize dikkat edin. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.